Patara'yı tanıtmaya devam ediyorum. Gişeden 50 metre ileride sağda bulunan Kaynak Kilisesi'ndeyim. Bulunduğu alan halen ayakta duran anıt mezarlar ve lahitlerin gösterdiği gibi Roma döneminden itibaren mezarlık olarak kullanılmıştır. Erken Hristiyanlık döneminde burada kilisenin güney duvarına bitişik bir Hristiyan mezarlığı düzenlenmiştir. Buna karşın hemen doğudaki terasta ise çok sayıda çömlek fırınından oluşan bir Kerameikos yer alır. Doğu kısmı yamacın içine yerleştirilen ve tümüyle ikinci kez kullanılan malzemeden yapılan kilisenin boyutları 29 çarpı 17 metredir. Doğudaki yarım yuvarlak apsisle birlikte plan Latin tipi bir haç formu gösterir. Kilisenin yapılma nedeni apsisinin altında bulunan mekik tipli mezardır. Bir din şehidi ya da azize ait olması gereken bu mezarın taşıdığı önem, onun hemen yakınına diğer Hristiyanların da kendilerini defnettirmek isteme